Çok acıdır. Çünkü kişi ne zaman özgür olacağını bilmez. Hiç özgür olamayabilir. Bunun garantisi yok. Bunun garantisi yok. O nedenle aşk e, çok tehlikeli bir alan. Aşk tehlikelidir, yıkıcıdır. Önünde hiçbir güç tanımaz. Çünkü bir kere sizin öz, ne zaman özgür olacağınızı, özgür olup olmayacağınızı e, bilmiyorsunuz. O zaman da suç makinesine dönüşebilirsiniz. Yani bir aşığın sevgi nedeniyle gidip şiddet uygulamasının nedeni bu. Çünkü bilmiyor. Eğer ona dense işte tamam sen bir yıl bu acıyı çekeceksin, bir yıl sonra özgürsün, ona kavuşuyorsun. Hayır. Çünkü siz böyle bir şey deseniz o zaman diğerlerinin de özgürlüğünden alıkoymuş olursunuz. Çünkü sevgili mu- muhtemelen istemiyor onu. Değil mi? Büyük olasılıkla istemiyor. İstemiyor. İstese zaten bunu bir adalet sorunu haline getirmez aşk ya da sevgili haksızlığa uğradığını hissetmez. İşte aşk böyle bir şey. Çok tehlikeli. Sizin özgürlüğünüzü alır götürür karşıdakinin özgürlüğüyle birlikte. O nedenle aşk adalet sorunu da olmaz. Çünkü adalet yasalarıyla yazıya bağlanabilir. Belirli bir ölçü konulabilir ve e, in, e, cezanın infazının da süresi sınırlandırılabilir. Ama aşkta böyle bir şey yok. O nedenle aşk adalet sorunu değildir. Tam bir avcılık.